Intro.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Malum sokağa çıkma yasağı var. Ben de bu fırsattan istifade ya şöyle iştahla yiyebileceğim bir salata yapayım dedim ve bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Yapacağım salatanın adı Antep salata veya diğer bir adıyla kaşık salata yapacağız. Bu salatanın en büyük özelliği içinde herhangi bir yağ kullanmıyoruz. Yani yemesi de lezzetli, hani fresh bir tadı olan bir salata. Dilerseniz şimdi salatanın yapımına geçelim. Bu salatanın yapımında kullanacağım malzemeler soğan, bir adet limon, yeşil sivri biber, acı veya tatlı tercih etmek size kalmış ama acı ekleyeceğimiz için hani tatlı biber kullanırsanız yani daha makbule geçer diye düşünüyorum. Yani bir adet salata, domates, salkım domates veya sera domatesi mevsime göre kullanabilirsiniz. Nane, kıyılmış nane ben buzluğumda her zaman hazır tuttuğum için hani taze nane kıymaya gerek kalmadı. Nar ekşisi lazım arkadaşlar. 3 diş kadar sarımsak, acı biberi söylemiştim, pul biberi. Kurutulmuş nane ve sumak kullanacağım. Ve de tuz ekleyeceğim. Yani salatamız bu malzemelerden oluşuyor. Şimdi isterseniz doğrama kısmına geçelim arkadaşlar. Bu kaşık salatasının püf noktası arkadaşlar, bütün malzememizi yani mümkün olduğunca küçük parçalar halinde bölmemiz gerekiyor. Yani o yüzden zaten ismi de biraz oradan geliyor, kaşıkla tüketildiği için. Çünkü parçalar çok küçük olduğundan ötürü çatala gelmiyor. Ama bunları küçük küçük doğradığımızda hani suyunu salıyor, tadını bırakıyor. Bir özelliği de oradan geliyor. Dediğim gibi yani bunun en masraflı yeri üşenmeden malzememizi bol bol küçük parçalara bölmek. Arkadaşlar salatayı yaparken bir eksiğim olduğunu fark ettim. Neyse ki salatamızı tamamlamadan fark ettim ben bunu. Bir de salatalık turşusu kullanacağız. Bu da böyle mayhoş bir ekşilik veriyor salataya. Neyse ki hatırladık, kurtardık. O zaman salatamızı yapmaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu soğan bilmiyorum seviyor musunuz? Ben soğan tüketmeyi çok seviyorum fakat soyması için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Kadınlara Allah kolaylık versin. Aşçılara, yemek sektöründe çalışanlara hakikaten hüngür hüngür ağlatıyor. Burnuma kadar işledi yani. Ya da ne bileyim koruyucu maske asıl bunun için mi kullansak, ne yapsak? Yani videonun başında söylediğim gibi bu kaşık salatası dediğimiz arkadaşlar daha çok et yemeklerinin böyle ızgara, lahmacun, hani direkt ateşte pişen yemeklerin yanında tercih edilen bir salata. Gelip bunu bir balıkta tüketmeye kalkıp da ne damak tadınızı bozun ne de salatanızı ziyan edin. Ama yani benim et yemeklerinin yanında çok tercih ettiğim bir salata bu. Umarım siz de beğenirsiniz ve beğeneceğinizden de eminim aslında. Çünkü yani zahmetli olan şeyler genelde güzel olur arkadaşlar. Evet, nihayet arkadaşlar bütün malzememizi bir tabağa birleştirdik. Şimdi geri kalan baharat, limon suyumuzu eklemek. Şimdi onları da yapalım. Pul biberimiz. Bunun acılık oranını siz ayarlayabilirsiniz. Çok acı seviyorsanız çok biber, az seviyorsanız az pul biber atabilirsiniz. Ama benim tavsiyem naneyi bol atın. Çünkü çok gerçekten müthiş bir tat veriyor. Sumak da dilediğiniz kadar yine. Bu da kurutulmuş nane. Kurutulmuş maydanozum. Nanemizi atmıştık. Ve karıştırıyoruz arkadaşlar.
Görüntüsü enfes diyebilirim. Arkadaşlar salatamız sunuma hazır. Dediğim gibi bu salata iki kişiye yeter çünkü bunu tüketenler arkadaşlar yemek niyetine sonradan kaşıklamaya başlıyorlar. Ekmek bana bana. Arkadaşlar bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Eğer siz de yaparsanız yerseniz şimdiden benden size afiyet olsun. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.